Biz diyoruz ki 50 yıl sonsuz iyilik. Yani bu sene, bugün 13 Mart 2025, 13 Mart 1975 yılında bir avuç hocamız tarafından ki vefat edenlere rahmet diliyoruz Rabbimizden, hayatta olanlara sağlık, selamet, afiyet içerisinde hayırlı ömürler ve hayırlı akıbetler lütfetmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. 13 Mart 1975'te kurulan 100 yılın, son yüzyılın en önemli, en güzel iyilik hareketlerinden bir tanesi olan Türkiye Diyanet Vakfımızın kuruluş yıl dönümü. O bir. İkincisi, 27 Şubat'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın imzalamış olduğu yönetmelikle resmiyet kazanan İyilik Haftası'nın 13 ila 20 Mart tarihler arası İyilik Haftası olarak kutlanacak bundan sonra resmi haftalardan bir tanesi olarak inşallah. İyilik Haftası'nın ilk günü, üçüncü özelliği de vakfımızın kurulması, İyilik Haftası'nın ilk günü olmasının yanında bugün İyilik Ödülleri programımız vardı. Sekizincisi diye siz Hasan Hocam'ı takdim ederken ifade ettiniz. 8 seneden beri arada bu salgın pandemi yıllarında aksamalarımız oldu o salgın sebebiyle. Onun dışında 8 seneden beri hem yurt içi hem yurt dışı dünya genelindeki iyilik hikayelerini bulup da onların içerisinden seçilen 7 kadar hikayeyi ödüllendirdiğimiz bir gün bugün. Biraz önce işte buraya henüz 2 saat olmadı herhalde programın bitmesinin üzerinde.
Evet, bizler de izledik hocam canlı yayında.
Televizyonumuzda yayınladığı, hamdolsun. Cumhurbaşkanımızın ev sahipliğinde külliyede program icra edildi. Devletimizin üst düzey yöneticilerinin çok önemli bir bölümü vardı. Gençlerimiz vardı. Yurt dışından misafir ettiğimiz ki biz Diyanet Vakfı marifetiyle 114 ülkeden öğrenci getiriyoruz. Burada uluslararası İmam Hatip, uluslararası ilahiyat gibi programlarla onları okutmaya, destek vermeye çaba gösteriyoruz. O çocuklarımızdan, gençlerimizden temsilciler vardı. Bizim kurslarımızdan gençlerimiz, hafızlarımız vardı, hocalarımız vardı, efendim müftülerimiz vardı. İçeriden dışarıdan çok coşkulu, çok duygulu, sadece coşkulu değil, çok duygulu bir program oldu. Niye duygulu oldu? Çünkü ödül sahiplerinin içerisinde biz olduğu gibi süre darlığından dolayı, zaman azlığından dolayı Bütün yaşananların hikayesini ekrana yansıtmak mümkün olmadı. Fakat yansıttığımız kadarıyla bile çok duygulu anların yaşanmasına sebep oldu. Çünkü Ragit el-Tatari onlardan bir tanesi, mesela ödül alanlardan bir tanesi. Niye ödül verdik ona? İyilik ödül komitemiz çalıştı. Adaylardan bir tanesi olarak karşımıza getirdi. Buna mutlaka ödül vermemiz gerekir dedik Sayın Başkanımızın başkanlığında yaptığımız toplantıda. Çünkü bu Beşar Esed değil, zulüm sadece Beşar Esed'in döneminde yaşanmadı.
Evet.
82 yılında biliyorsunuz belki tarihin gördüğü en vahşi zulümlerden bir tanesi Hama bölgesinde yaşandı. Binlerce insanı yukarıdan atılan, rastgele atılan bombalarla şehit olmasına sebep oldu. Zalim Esed Baas yönetimi, rejimi. Şimdi hala kalıntıları yeni Suriye'nin kurulmasına engel olmak için sağda solda son çırpınışlarını gösteriyorlar. Cenab-ı Hak onlara başarı nasip etmesin. Bu şu an yönetimi alan kardeşlerimiz adaletle, merhametle, ehliyet ve liyakat prensiplerine riayet ederek huzur ve barış dolu bir yönetim anlayışıyla muvaffak olmalarını, başarılı olmalarını <clears throat> Cenab-ı Hak nasip etsin.